Herkese merhabalar arkadaşlar, ben Mevlütcan. Bir video, video ile daha sizlerle birlikteyiz arkadaşlar. Bugün görmüş olduğunuz gibi belediye yedi hesabımızdayız. Şu an ordu komplarımızda gördüğünüz üzere ejderler ordu eğitili arkadaşlar. Normalde ejder videosu çekecektim arkadaşlar, ancak vazgeçtim. Daha önce binicinin e, ve balon ordusunun arkadaşlar saldırı stratejisi videosunu çekmiştim arkadaşlar. Bugün de ejder ordusunu çekecektim ancak vazgeçtim. Niye? Zaten en çok ejder ordusu kullanılıyor ve ejder ordusunda neyin nasıl yapılmanız gerektiğini herkes iyi biliyor. Ondan dolayı arkadaşlar ben de ejder ordusunu şöyle yapmaya karar verdim arkadaşlar. Bir yıldırımla kombinleyerek, bir de işte öfke ve şifa büyüleriyle kombinleyerek iki saldırı ve bir ikisini kıyaslayacağız. Üstüne üstüne arkadaşlar toplam dört saldırı yapmış olacağız. Balon ve binici ordusuyla da arkadaşlar birer saldırı yapacağız. Bu şekilde hangi strateji daha iyi karar vermiş oluruz arkadaşlar. Şu şekilde hemen burayı, burayı da gösterelim. Aynen. Yıldırımlı ejder, e, öfke büyüleriyle ejder, balon ve binici ordularıyla sırasıyla saldırımızı yapacağız arkadaşlar. Burada bir tanesini eksik basmışız. Tamam. Arkadaşlar dilerseniz hemen güzel bir köy bulalım. Hemen saldırımıza geçelim. Çok fazla beklememizin bir manası yok. Aslında arkadaşlar bu belediye yedide adam akıllı bir köy bulmuyor. Arkadaşlar geçen bir klan savaşında böyle bir köy üzerimiz gelmişti. Belki hatırlayanlar hatırlar, ben hemen hatırladım. Sadece saldırdığımız köy biraz daha max'tı bundan klan savaşında. Bakın gördüğünüz üzere arkadaşlar adam akıllı bir köy gelmiyor bir türlü. Yani şey belediye yedi hem ara bir belediye binası arkadaşlar. Yani adam ya sekize geçiyor ya altıda oluyor vesaire. Yani köyü full olmuyor. Bir de üstüne üstüne yavaş yavaş da kupamız da yükseliyor arkadaşlar. Gördüğünüz üzere Max'a yakın belediye dokuzlar bile geliyor. Yani Panter hesabımızda da video çekerken arkadaşlar dün hani gördünüz arkadaşlar, sizler de gördünüz. O zaman da belediye onlar on birler geliyor. Acaba diyorum kupalarımızı yükseltmesek mi, sabit mi kalsa falan, ama ganimet kasıyoruz vesaire. Geç kendi yağlarına kavruluyorlar arkadaşlar. Dilerseniz, dilerseniz arkadaşlar ben güzel bir köy bulup hemen geleyim. Evet arkadaşlar, kapatmamla açmam bir oldu. Kapatır kapatmaz ikinci bastığım köy burası oldu. Şimdi burası full mü? Full arkadaşlar. Bak duvarlar full. Okçu kuleleri full. Sadece arkadaşlar toplayıcılar düşük kalmış. Onun haricinde havanlar, toplar hepsi full. Sadece dediğim gibi iksir toplayıcılar, altın madenleri kalmış arkadaşlar. Onlar da zaten bizim bir işimiz yok. Arkadaşlar biz ne yapacağız? Tabii ki de hava patlayıcısının arkası tarafından gireceğiz arkadaşlar. Öncelikle arkadaşlar şöyle birkaç tane bırakayım.
Bunlar birazcık ilerleme yapsın arkadaşlar. Sonra diğerlerini, yani çoğunu en azından merkeze girmesini istiyorum arkadaşlar. Tam topun üzerine bırakabilirim şimdi. Bir tane de öfke büyüsü patlattım arkadaşlar. Şöyle de bir şey yapacağız. Barbar Kralı buradan bırakacağım. Barbar Kralı hedef aldı. Bak okçu kuleleri. Ve şimdi binicilerimiz oradan hava savunmasını birini daha götürecek. Şöyle de bir tane daha şifa büyüsü atacağım arkadaşlar. Burası çatara çutara üçlenler arkadaşlar. Hiçbir şey kalmadı köyde. Onu söyleyebiliriz. Şöyle bir öfke büyüsü attım arkadaşlar. Biraz kötü oldu sanki. Kenarda o şeyler var arkadaşlar. Ee, dediğim onun ismi. İnşaatçı kulübeleri var. Kralımızın yeteneğine basalım arkadaşlar. Barbarlar da vursun ekstradan. Zaten arkadaşlar Ejder ordusuyla full yiyemeyeceğiniz bir köy yok BELEDİYE yedide. Bunu göstermek istedim şimdi. Dilerseniz arkadaşlar vakit kaybetmeyelim. Bir sonraki saldırı için hazırlıklarımı yapayım. Güzel de bir köy bulup hemen geliyorum. Evet arkadaşlar. Buraya saldırma kararı aldım. Köy arkadaşlar e, biraz köy üzerine ilginç ilginç çekti açıkçası. E, Ancak köy full şu an. A'dan Z'ye her şeyi full diyebiliriz arkadaşlar. Bunun da yine madenleri kalmış sadece. Hemen arkadaşlar hava patlayıcısının arkası kısmından saldıracağız ancak ondan önce Klan kalesi dolu mu onu bir hemen hızlıca bir test, test, test edelim arkadaşlar. Evet, gördüğünüz üzere doluymuş. Bu bizim için çok daha iyi oldu. Şöyle kenara çekelim Barbar Kralımızı da. O bir tane büyücü varmış. Şöyle bir tane minyonumuzu gönderelim. Kralımıza vuracağım mı büyücü artık? Hani neyse tamam olsun, güzel güzel. O devamı da varmış. Devamı da varmış. Evet, bizim biz onları öldürmemiz lazım Valkyrie'leri, çünkü yoksa sıkıntı yaşarız arkadaşlar. Binicilerimiz var. Tamam, çok güzel. Hele şükür indirmeye başardık. Arkadaşlar hemen indirdiğimiz andan itibaren yaylım bir şekilde balonlarımızı hava patlayıcısına ters olacak şekilde gönderiyoruz. Minyonlarımızı da hemen peşlerinden gönderiyoruz ki arkadaşlar hızlı bir şekilde etkileşim sağlayabilelim. Üst kısımdan arkadaşlar biz de kendi klan kalemizi kullanacağız. Buraya da hatta bir tane de şifa büyüsü atacağım arkadaşlar. Şifa büyücü, e, büyümü biniciler için kullandım. Şöyle bir öfke daha attım arkadaşlar balonlarımıza. Zaten savunma namına bir şey kalmadı. Toplar kaldı. Toplar içinde bizim için bir sıkıntı değil. Bu saldırı güzel oldu arkadaşlar. Hem rakip klan kalesi de fulldü. Hani gördüğünüz üzere arkadaşlar balonlarla da hani saldırı bu, bu da güzel oluyor arkadaşlar. Hani gayet aklı gitti yani. Ben Valkyrie'lere çıkınca hani eğer öldüremezsek sıkıntıydı. Niye öldüremezsek? Çünkü köşeye çekemedik. Oradan okçu kulesi falan da hasar vuracaktı arkadaşlar şeylerimize. Ee, minyonlarımıza. Dolayısıyla sıkıntıyı yaşayabilirdik arkadaşlar. Ancak yaşamadık. Hızlı bir şekilde öldürmeyi bildik arkadaşlar. Dilerseniz bir sonraki saldırı için hazırlıklarımı yapıp geliyorum.
Evet arkadaşlar, tekrardan birlikteyiz. Bu köye saldırma kararı aldım. Arkadaşlar çünkü belediye yedide zaten full yiyip geçmiş. Üstüne üstün belediye sekizde de bayağı bir şeylere basmış arkadaşlar. Hani görmüş olduğunuz gibi üçüncü büyücü kulesini yükseltmiş. beş seviye yapmış. Diğer ikisini de altı seviyeye kadar çıkartmış. Arkadaşlar burada yapmamız gereken öncelikle e, yani hava savunmasını vururken yanında bir şey daha vurmamız lazım arkadaşlar. Bak, hatta bak dört tanesi onu yıkmadı şu an arkadaşlar, gördüğünüz üzere. Yani beşincisini de sallamak istemiyorum açıkçası. Tamam arkadaşlar, şimdi aşağı taraftan yavaştan gireceğim içe doğru. Birkaç tane sağlı sollu attık arkadaşlar. Barbar Kralını da yukarıya doğru bıraktım. Rakip klan kalesi boşmuş Allah'tan. Ee, en azından öyle bir lüksümüz olsun. Çünkü gerçekten zor arkadaşlar. Kendi klan kalemizi de kullandım. Evet, diğer ejderhalarımı artık merkeze doğru yavaştan gönderdim arkadaşlar. Kralımızın yeteneğine basmak zorunda kaldık arkadaşlar. Tamam, güzel, fena değil. Binicilerimiz oradan iki tane hava savunmasını indirebilirler mi acaba? Birini indirdiler. Zaten can az. Bir tanesine vursanız yeter. Bir tane vursanız yeter. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Tamam. Fena değil arkadaşlar. Birkaç tane ejderimiz merkezde. Ama canları az bir durumda arkadaşlar. Şu an o hava savunmasını indirmeye başlarsak fullleyebiliriz arkadaşlar. Ancak şu an full gelmeyecek gibi. Barbar Kral biraz da canın olsaydı o hava savunmasını indirseydin burası fulldü arkadaşlar. Ama yani şunu da söylemek gerekir ki arkadaşlar. Kesinlikle arkadaşlar belediye yedi Max'tan çok çok daha zor bir köy arkadaşlar. Bence iyi saldırdığımızı düşünüyorum arkadaşlar. Çünkü belediye sekizde yıldırıma seviye gelecek. Üstün üstün e, büyük kapasitemiz de artacak arkadaşlar. sekiz tane yıldırım alabileceğiz ve gelen beşinci seviyeyle arkadaşlar iki tanesini indirebiliyor olacağız. Yani zaten burada vurduğumuzu ve iki tane hasar verdiğimiz hava savunması indirseydik burası zaten havada karada, yani belediye yedi ejderlerimizle bile, iki seviye ejderlerimizle bile fullenirdi arkadaşlar. Ancak sağlık olsun, bu şekilde ordunun gücünü aslında göstermek istedim. Bir üst belediyenizi bile hani gördünüz arkadaşlar, anlatmaya gerek yok zaten. Dilerseniz arkadaşlar çok fazla lafı uzatmayalım. Bir sonraki saldırı için hazırlıklarımı yapıp güzel de bir köy bulup hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, tekrardan birlikteyiz. O kadar uzun zaman oldu ki arkadaşlar gerçekten e, yani hani hiç şu şakasız arkadaşlar altı yedi dakikadır köy arıyorum, bir türlü bulmuyor. En son buraya saldırma kararı aldım arkadaşlar. Hani niye anlamadım arkadaşlar bir türlü. İstediğimiz gibi bir köy bulamıyoruz bir türlü. Ondan dolayı hani baktım e, içime sinmedi, kendi köy düzenime bir, bir saldırı daha yapabilirim arkadaşlar.
Yani arkadaşlar bilemiyorum. Kupayı çıkmak bir dert, düşük kupa bir dert. Tabii orta oldusundan bekleyeceksin en iyisi. Rakip krallar da burada. Bir klan kalesi hemen şey yapalım. Ee, oradan çıkartmaz ya. Heh, şuna bakayım. Tamam, klan kalesi boş. Lan büyücü atacaktık. Neyse o zaman saldırımıza da buradan başlayalım arkadaşlar. Güzel de bombanın bir tanesini boşa çıkarttık. Klan kalemizi de gönderdim hızlı bir şekilde. Arkadaşlar sağlı sollu büyücü kulelerini oraya doğru hemencik şifa büyüsü atacağım. Aslında köy üzerinin çok anlamı önemli değil arkadaşlar. Zaten köy önemli olan savunmaların seviyesi. Çünkü zaten duvarlarla ilgilenmeden zıplaya zıplaya gidecek bizim yiğidolar. Hemen sağda solda inşaatçı kulübeleri varmış arkadaşlar. Onları hızlı hızlı alalım. Şöyle sağda solda attım arkadaşlar. Kralımızın da yeteneğine basayım. Barbarlar da vursun. Güzel bir üçlük oldu bence. Zaten binici ordusu en favori ordum arkadaşlar. Yani rakip defansif kral on seviye olsun. Hani sıkıntı yok. Onun haricinde işte savunmalar A'dan Z'ye her şey full olsun, sıkıntı yok. Kalan kalesinden en iğrenç askerler çıksın, sıkıntı yok. Köy üzerinde nasıl bir düzen olursa olsun sıkıntı yok arkadaşlar. Hemen bir ordu daha eğitelim arkadaşlar. Hatta <clears throat> e, hemen ufak bir istek atalım. Ondan sonra da zaten dostluk ordumuzda değil mi? Aynı dostluk ordumuzda var. Kendi köy üzerimize bir tane daha saldırı yapalım arkadaşlar. Klan kalemizi doldurup hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, klan kalemizi de doldurduk. Hani şunu göstermek istiyorum arkadaşlar. Zaten laboratuvarımız da full. Ee, belediye binası dışında bir şeyimiz de kalmadı. Sadece bir inşaatçı kulübemiz lazım arkadaşlar. O da dediğimiz gibi iki bin elmas istiyor arkadaşlar. Şu an iki bin elmas e, elmasımız yok maalesef. Buradan şöyle bir şeyimizi alalım arkadaşlar. yirmi beş elmas da oradan geldi. Biraz bir şeylerimiz var. Bunları bir satalım arkadaşlar. Nasıl olsa sonsuza dek belediye sekizde kalacak burası. Hani zaten kendi yasına bile kavrulsa zaten arkadaşlar bir bir buçuk aya çok rahat fullenmiş olacak. Her şeyini satabilirim arkadaşlar. Hiçbir şeyini hı-, hızlı hızlı yapmamıza gerek yok. O beşinci inşaatçıyı ne kadar erken alırsak bizim için o kadar iyi. Hatta araştırma iksirlerini bile normalde sa-, asla ve asla satılmaması gerekiyor arkadaşlar. Ancak burada biz satabiliriz. Burada bir tolerans geçebiliriz arkadaşlar. Hat-, hatta biraz daha çıldırıp altın rününü, kar-, kahramanlar kitabını bile olabilir. Sonuç olarak arkadaşlar belediye sekizde sonsuza kadar belediye sekizde kalacak arkadaşlar. Belediye sekizde de on seviye oluyor kral. Yani bir on seviye çok şey değil ama sıkıntı yok. Hani bir tanesi dursun arkadaşlar. Hemen hızlıca on bir on iki yaparız. Altın rünümüz bir şey yok aslında ama duvar basmak için kullanabiliriz vesaire. O ikisi dursun arkadaşlar.
Onun dışında hemencik saldırımıza da geçelim arkadaşlar. Hani her şeyimiz full, o açıdan söylemek istiyorum. Zaten defansif klan kalelerimizde de e, daha önce de ki videolarımızda da gördüğünüz gibi arkadaşlar bebek ejder, kelle avcısı ve büyücü var arkadaşlar. Tam anlamıyla hani belediye yedide açılmayan birimler çok zor defans, defanslar arkadaşlar. Hatta çift topumuzu da yaptık arkadaşlar. Bu hani şu an benim köyümden daha güzel, daha güçlü bir köy yok arkadaşlar belediye yedide. İmkansız ya. Ondan dolayı bu köy düzenimizi arkadaşlar bir kez daha göstermek istemiş, istedim. Bir tane binicimizle klan kalesini çıkartıp hemen kenara çekiyoruz arkadaşlar. Bakın nasıl geliyor defansif klan kalesi. Evet, klan kalesini etkisiz hale getirdikten sonra arkadaşlar artık saldırımıza başlayabiliriz. Binicilerimizi gönderdim. Hatta kendi klan kalemizdeki binicilerimizi kullanmasak da fullleyebilir miyiz arkadaşlar? Bir deneyelim şu an. Şu an klan kalemizdeki binicilerimizi kullanmayacağım. Şöyle bir tane daha şifa atacağım arkadaşlar. Şöyle de öfke atacağım arkadaşlar. Oradaki binicilerimiz de öfkelensin. Yani sanki fullleyeceğiz ama kıl payı bir üçleme gibi olacak gibi arkadaşlar. Çünkü binicilerimizin canını görüyor musunuz arkadaşlar? Bak çift top şu an her vurduklarında bir binici ölüyor. Her vurduklarında bir binici ölüyor. Aynen yine, yine fulllemeye başardık arkadaşlar. Ordunun gücünü görün diye yaptım onu. Hatta artık nasıl olsa bir şey kalmadı. Hani hızlı fullensin. Videodan da çok fazla zamanınızı almayalım arkadaşlar. Umarım arkadaşlar videomu beğenmişsinizdir. Arkadaşlar kanalıma abone olursanız sevinirim. Videolarıma da like atıp yorum atarsanız da etkileşimimiz artar. Bana destek olursanız da sevinirim arkadaşlar. Yani şu an elimden geleni sizler için yapmaya çalışıyorum. Belediye yedide biraz sonra bir birlikte bir sekizinci seviyeye de basacağız belediye binasını. Artık dediğim gibi dediğim gibi değil, bunu söyledim mi hatırlamıyorum. Ee, bir tane köy oluşturdum arkadaşlar. Hatta yükseltme öncelikli verelim. Artık köy bir şey kalmadı. Belediye binasında bir günlük süreyle bastık arkadaşlar. Hele şükür. Onun dışında da klan kalemize de bakalım. Şöyle de bir e, Light Dark King nickname'li şu anlık belediye dörtten beşe yükselen bir köyümüz var arkadaşlar. Bunun da dün açtım köyü. Dün yani tam bir buçuk gün falan oluyor arkadaşlar. Bir buçuk günde işte buraya kadar geldi. Hiçbir şeye basmıyoruz arkadaşlar. Her şey bir seviye. Hızlı hızlı belediye. Yediye sadece depolarımı basıyorum arkadaşlar. De depolara basıp belediye, depolar belediye, depolar belediye. Şu anlık o şekilde gidiyoruz.
Onun dışında arkadaşlar işte hızlı hızlı belediye yediye getireceğiz bunu da. Elimizde bu hesabımızda sekiz olunca işte yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş hepsinden birer hesabımız olmuş olacak arkadaşlar. Arkadaşlar başka bir videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.